Herkese merhabalar. Önceki videolarımızın devamı olarak bugün sizlere PRATIC CNC fabrikasının PCD 6000 modelini tanıtacağız. Bunu da özellikle tanıtmak istiyorum. Yani tanıtacak çok şeyler var. Bunun en büyük özelliği de E ekseninin çok geniş olmasıdır. Bu da şu anda 800 mm E ekseni vardır. Bunu 1 metre ve 1200 mm'ye kadar E eksen olarak yapabiliyoruz. X ekseninde 4 metre, 6 metre, 8 metre, 10 metre hatta 12 metreye kadar X eksen yapabiliyoruz. Bunu en büyük özelliği ise ortadan magazini ortada yerleşmiştir. BT kırıklı olarak 12 tane magazin kapasitesi vardır. Bu BT 50 olunca 6 tane magazin kapasitesi olacak. Bunun daha başka bir özelliği ise E eksende iki tane liner bulunması iki tarafında. Yani bu E eksenine doğru çok sert, çok güçlü çalışabiliyor. Z ekseni de 600 milimetredir. Gördüğünüz gibi. Yani bunu BT50, BT40 da yapabiliyoruz. Yani çok ağır işlemler için özel tasarlanan ağır tipli CNC işleme merkezimiz. Gördüğünüz gibi bunun arka tarafındaki liner koruma yapısı da yani komple metal korumalı. Yani çok mantıklı bir talaş kaldırma yapıya sahip bir, mükemmel yapıya sahip bir CNC işleme merkezimiz. Bu da ön tarafından talaş kaldırabiliyor. Önceki makinelerimiz gibi o tarafına doğru otomatik talaş kaldırır. Yani bunun anlayabileceğiniz böyle durunca bunu ortadan su bırakma, yani CTS özelliği olarak da yapabiliyoruz. Yani kalıp işlemler için CTS özelliği olarak üretebiliyoruz. Bu da kontrol paneli. Bu şu anda Siemens sistemi. Bunu Fanuc'ta, Mitsubishi'de yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve biz sizlere kodlamasını yaptıktan sonra direkt buraya takarak direkt çalıştırabiliyorsunuz. Yani bunu iki çift hem de daha fazla divizör kullanarak, yani dördüncü eksen olarak da alabiliyorsunuz, çalıştırabiliyorsunuz. Yani çok avantajları var. Özelleştirebiliyoruz, yani sizin isteklerinize göre özelleştirebiliyoruz. Bugünkü videomuz buraya kadar ve böylece PRATIC CNC fabrikasının bazı makinelerin modellerini tanıtmış olduk. Ve burada sorularınızı bizim videomuza Yorum olarak da gönderebilirsiniz ve bu videonun açıklama kısmından bizim Türkçe sitemize ulaşabilirsiniz ve benim telefon numarama da ulaşabilirsiniz. 7/24 saat Türkçe hizmet gösteririz. Ben de Pratik CNC fabrikasından Ertay Hadılbek. Görüşünce hoşça kalın.